Selam, bir tane video bitirdim ve o arada kargo geldi. Ben de hemen dayanamayıp açtım. Kuşuma yem almıştım. Bir de birkaç tane kitap. Ufak bir kitap alışverişi, böyle Kadınlar Ülkesi. Ben de bunu farklı bir videoda aslında yapacaktım ama sonra unuturum diye burada göstereyim dedim ders vloguna. Gece Yarısı Kütüphanesi, Akhilleus'un Şarkısı ve Jane Austen'dan Gurur ve Önyargı. Bu kitabı gerçekten çok merak ediyordum. Aslında buradaki bütün kitapları çok merak ediyorum. Bunları yani şu an sınavlarıma çok az var. Şöyle 1 Haziran'da başlıyorlar ve 29 Mayıs'tayız. O yüzden tabii ki de okuyamayacağım. Şu an Genç ve Acıları ve Suç ve Ceza'yı okuyorum. Suç ve Ceza'yı bayağıdır okuyorum. Arasında böyle 5-6 kitap okudum. Ama 200 sayfam kaldı. Yakında bitireceğime inanıyorum. Yapacak bir şey yok. Birkaç ay, 2-3 aydır okuyorum yani. Ama arasında 6-7 kitap okuduğumu düşünürsek bence çok kötü değil. Tabii okumasam ve hemen bitirsem daha iyi olurdu. O şekilde böyle kitapları görünce ben biraz konuştum. Çenem düştü. Aslında size başlangıç yapmayı da unuttuğumu fark ettim. Paragraf çözdüm, geometri çözdüm gördüğünüz üzere. Bir de şu an katı cisimleri Kenan Kara'dan bitireceğim. Ondan sonra da diğer derslere geçeriz. O şekilde. Ben bunları yer kalmayan kitapıma yerleştirdim. Selam, saat 10.30'a geliyor. Ben çok çalışamadım. Hani gördüğünüz üzere 3.30. Aslında şöyle olmuştu günün başında, ben 3.45'te mi ne kalktım. Ama alarmı 5'e kurmuştum. Yanlışlıkla erkene de bir tane kurmuşum ve hani 4 saat uykuyla böyle çok garipti. Bir uyanmıştım. Sonra 10 dakika, 15 dakika yani böyle 4 civarı yine uyudum. Çünkü kalamadım yani uyanık. Bayağı sıkıntılıydı. Sonra bir 6 gibi bir daha kurdum alarm. Sonra onda da kapattım herhalde sinirle ve 9 gibi uyandım işte bugün. Ve benim için çok verimli olmadı. Bilmiyorum, hani paragraf ve geometri kısmında iyiydi. Normale göre hızlı bile hallettim. Sonra matematik videoları izledim. 6 tane video izledim Kenan Kara'dan. En azından katı cisimler bitirebildim video olarak. Fakat hani bitireceğim diye bayağı uğraştım. Hani bilmiyorum, normalde bu kadar şey yapmazdım ama garipti yani. Sonra birkaç soru çözdüm ve gün bitti. Şu an saat akşam 10.30.
Hani bilmiyorum, benim için bir tık verimsiz gibi, verimsizimsiydi. Hani cumartesi gerçekten kendimden memnundum. Cuma günü, pazartesi günü bir tık düştü bu. Ve bugün pazartesi daha da düştü. Yarın okula gitmeyi düşünmüyorum. Umarım bir sonraki vlog yarın çekerim herhalde. O zaman daha iyi olur diye düşünüyorum. Bugünlük hani bitireceğim bunu. Böyle kısa ama yani çektim ya, artık atayım yani diye düşündüm. Birkaç kere çektim bu denemelerim. Hani böyle güzel gitmiyor son zamanlarda ve sınavlara da çok çok az kaldı. Bilmiyorum, son zamanlarda biraz hani motivasyon da denmez aslında ama çalışma şeyimi kaybetmiş gibi hissediyorum. Son sınavlardan sonra böyle uzun aralar bana çok yaramadı. Bilmiyorum yani garip hissediyorum. Biraz kötü hissediyorum. Instagram'ı falan da sildim ama sonra Shorts normalde izlemeyi de sevmem ama nasıl bir şey bilmiyorum. Kendimi kitap okumayı engelledim. Yani kitap okumadım hiç. Ama hani onun yerine gidip böyle gereksiz şeylerle uğraştım. Garip bir şekilde zamanda çok hızlı geçti. Geç uyanınca da genelde böyle oluyor ve canım hiç ders çalışmak istemiyor. O yüzden yarın erken kalkmaya çalışacağım. Saat şu an 10.30. En geç 11'de uyursam herhalde güzel bir şey olur. Bilmiyorum. Bunları da şöyle bir paylaşmak istedim yani. Garipti. Sizler nasıl gidiyor çalışmalarınız? Görüşürüz o zaman. Ben artık kapatayım. Bugün de yani normal, hiç çalışmamaktan iyidir. Normal bir şekilde bitirdik diyelim. Yarın inşallah çok güzel saatlere, çok güzel verimli çalışmalara diyorum ve kapatıyorum. Görüşmek üzere.